Durum ne oldu? Tamam, dediğin gibi. Abi aradı. Buraya geliyorlarmış. Abi o inşa eder. Sebze patron. Varsın bilmiyorum. Bir şey daha etmem lazım. Aradım. Birazdan bu doğru var. Abi hoş geldiniz. Hoş bulduk. Daha da çok işimiz karıştı. Çok karıştırdım abi. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum ama patrondan talimat geldi. Ben patron kızmazsa bir şey söyleyeyim miyim? Söyle. Senin üstündeki herif kim? Tanımıyorum. He? Onlar biçim bir şebekesiz. Benim patronum seni tanıyor ama sen bir üstündeki herifi tanımıyorsun. Yok, hiç görmedim. Hiç görmedim. Telefonla konuştum. Bize bir numaradan aramışlığı var daha önce ama o herifi hiç görmedim. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum patron ama bu işler nasıl olacak bilmiyorum. Bir fikrim var. Mekanın yerini öğrendim. Evet. Nasıl yapacağız? Tarayacağım. Ölme sonra. Çok riskli bir şey ama. Bunların işini bitirmem lazım. Hepsi bunun arkasına girdi. Nasıl olacak bilmiyorum. Tek bir şey, bunlar çok iyi yetiştiren insanlar olduklarını biliyorum. Abi şu sorabilir miyim? Sonra ne oldu? Abi bu çok güvenli bir sanım. Hiç tanımam. Hiç görmemişim hayatımda ama Benim tek bir şey oldu şu. Bana talimat geldi. Ay, özür dilerim. Tamam, bir şey olmaz. Bana talimat geldi. Talimat oldu. Dikkatli olun diye. Yerimiz bulunmuş olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Orada bir talimat geldi. Abi bir kişi talimat. Nasıl yapacağız? Basın bilmem. Dikkatli olun dedi. Saldırı başlasın. Ak! Dikkat edin. Ak! Hayır. Başarılı. Tüh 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 tüh. Bu da işe değilim. Akı değil mi? Aa, çok az canım kaldı. Abimi kaybettim. Dikkatli olun derken bunu şey diyormuş. Ekrem abim öldü. Abimi kaybettik. Saldırı yaptı. Ahmet de öldü. Abinin için geçmiş olsun. Ekrem'in ölmesi hepimiz için kötü oldu. Sizin için ne kötü olmuş? Lan abim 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 şu herifin bir işini bitiremeyecek. Orası kahretsin. Bak bize bayağı okumayı bırak. Abim öldü. Hem de sniper işini bitirdiler. Uzaktan ateş ederek hepimizi indirebilirdi. Ama sadece abimi öldürdü. Bu bize bir ders vermek için yapılmış bir harekat. Nasıl olur bilmiyorum ama Ahmet de öldü. He, ben de ölmedi dedim ha. O an öldüğünü biliyorum ya, gözünün önünde vuruldu. Kafasından. Nasıl yaparız bilmiyorum ama. Abim öldü abim. Neyin nasıl yaparız derdindesin sen. Abinin ölmesi çok da umurumda olmadı, doğruyu söyleyeyim. Babanın ölmesi de umurumda olmadı. Sadece bize yardımcı olması için yetiştiğinden bir tık bir ailesi yardımcı olması için. Ama babamı kaybettim, abimi kaybettim. Şimdi ben de öleceğim. İki kardeşim var. Ona da tek mi kalacak?
Söz olmadı. Ekrem öldü. Rıdvan abi dedi ki Ekrem'in öldüğü için başsağlığı diledi. Rıdvan abi şu adam olsun. Boncuk gelsin yemin falan. Sonra planları biz kuracağız. Ne planı kuracaksın lan sen? Bak. Harun. Doğdu. Şimdi. Sen nasıl bir plan kuracaksın ki o herifin işini bitireceksin? Sen de ölürsün. Bilmem ama onun işini bitireceğim. Abi bir durum var. Doğru Tevfik. Abi o da benim şu Ekrem ölmüş. Nasıl ölmüş? Bunun işini bitirmiş. Siz ne halt diyorsunuz lan o zaman? Abi şimdi bunlar bizde kızdılar, öfkelendiler. Dedim ben diyorum ki bunlar bizi satmaz. O zaman kardeşi ve abisi öldü. Adam. Harun'un Allah rahmet eylesin. Ara geçmiş olsun diyereklerimi de yedim zaten. Ama ölmesi hepimiz için kötü olur ki bizim için. Oraya verseydim biz de siyah tişörtü falan yapıyorduk. Yanımı niye bozuyorsunuz? Patron kusura bakma da. Bu herifin işini bitiremeyeceğiz sanki. Tevfik. Sözümü dinle. Planımı dinle. Ben gidin şuradan siz kimsiniz? Patron karşımda vurayım mı? Vur dedim de vur. Lan o neydi? Vuramadım patron. Arası kapısı. Ben buraya gel. Dur. Nereye kaçıyorsun? Sen git. Şimdi. Sen kimsin ve ne için bunlar bana tuzak kurdun? Konuş lan. Konuş. Tamam tamam. Tevfik abi istedi. Tevfik kim? <laughs> Bir üstteki herif.
Tevfik'e söyle ki bir daha işimi karışmasın. Sen de ör. Örçan. Durmadan biliyorsun. Duymuştum. Ya yapma.